Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. 18 Nisan günlerden pazartesi Haber 8 ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Eskişehir'de mahkeme zabıt katibi evinde ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Eskişehir Adliyesi Sulh Hukuk Mahkemesi'nde görev yapan zabıt katibi Azat Göl mesaisine başlamadı. Bunun üzerine Göl'ü arayan iş yerindeki arkadaşları telefonuna ulaşamayınca polis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine Azat Göl'ün Yıldıztepe Mahallesi Çağlarca Sokak'taki evine polis ekipleri sevk edildi. Çilingir yardımıyla evin kapısını açan ekipler Göl'ün cansız bedenine ulaştı. Ölümün şüpheli olarak değerlendirilmesi üzerine Göl'ün 3. katta bulunan evine olay yeri inceleme ekibi sevk edildi. İncelemeler sonucunda ölümün intiharla gerçekleştiği şüphesi üzerine duruluyor. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği'nde yapılan seçim sonucunda kazanan Rüstem Çetinkaya oldu. İstanbul'daki Türkiye İhracat Meclisi Dış Ticaret Kompleksinde 16 Nisan'da gerçekleştirilen seçimde Aydın Dinçer ve Rüstem Çetinkaya'nın listeleri yarıştı. Çetinkaya ve ekibi 638 geçerli oyun kullanıldığı seçimde mevcut başkandan 100 oy fazla alarak seçimi kazandı. Çetinkaya'nın yönetiminde Eskişehir'den iş adamı Metin Çekiç ve Cihat Yağmur Sadıkoğlu yer aldı. Metin Çekiç seçimin ardından İMİB'in son 20 yılda en çok katılım gerçekleştirilen seçimi oldu. Bize verilen bu görevi en iyi şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Eskişehir'e, Türkiye'ye, madencilere ve ihracatçılara hizmet edeceğiz, dedi. Eskişehir kent kimliğinde çok önemli, değerli bir yere sahip olan Halkevi binası yıllar sonra Büyükşehir Belediyesi ve İş Bankası işbirliği ile tarihi mimari kimliğine kavuşacak. 1936 yılında Mimar İzzet Baysal tarafından mimari projesi çizilen Çukurçarşı bölgesindeki Halkevi binası 1951 yılında dilimler halinde satılarak yerine yapılan yeni inşaat ve tadilatlarla özgün kimliğini kaybetmişti. Halen tarihi mimari kimliğinden uzak ve estetik olarak da kötü bir görüntüye sahip olan tarihi binayı yeniden kente kazandıracak yeniden yaratılış projesi adım adım hayata geçiriyor. Tescilli Halkevi binasının yeniden ayağa kaldırılması için Büyükşehir Belediyesi ve İş Bankası iş birlikteliği ile proje çalışmalarına başlanmıştı. Proje uygulama aşamasına gelebilmesi için İş Bankası heyeti ve yüklenici firma Başkan Yılmaz Büyükerşen ile bir araya geldi. Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen de Büyükşehir Belediyesi ve İş Bankası birlikteliği ile Cumhuriyet döneminin en önemli kültür ve eğitim kurumlarından olan Halkevi binasının 1950 yılında satılıp yok edilmeden önceki projeleriyle yeniden yapılarak şehrin hafızasına tekrar kazandırılacağını belirtti.
Cumhuriyet döneminin en kıymetli değerlerinden olan halk evlerinden yalnızca Eskişehir'dekinin yıkılmasıyla yapılan hatanın yıllar sonra düzeltilmesinin önemine dikkat çeken Başkan Büyükerşen, böylesi bir mirası eski kimliğine uygun ve hatırlatır şekilde gelecek nesillere aktarmayı çok önemsiyorum. Halkevi binasının eski kimliğe uygun şekilde yaşatılması Eskişehir için de kıymetli bir değerdir diye konuştu. CHP Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü, TMMOB Eskişehir İl Koordinasyon Kurulu Kadın Çalışma Grubu'nun konuğu oldu. Süllü, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin kökeninde toplumsal cinsiyet eşitsizliği olduğunu vurguladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkan Vekili Jale Nur Süllü, Makine Mühendisleri Odası'nda gerçekleşen toplantıda toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda mecliste yürüttükleri çalışmaları anlatarak kadın dayanışmasının güçlendirilmesi için Kadın Çalışma Grubu ile görüş alışverişinde bulundu. Türkiye'de iş yaşamında, karar alma mekanizmalarında, siyasette yeterince kadının yer almaması ile artarak devam eden kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin kökeninde toplumsal cinsiyet eşitsizliği olduğunu vurgulayan Süllü, kadına yönelik eziyet suçu olan şiddetle mücadele ediyormuş gibi görünüp, gerçek mücadeleyi yürüten kadınların sesini kısmaya çalışarak gerçekleri gizleyebileceklerini sanıyorlar. Kadın cinayetlerini durduracağız platformuna açılan kapatma davasının da asıl amaç kadınların güçlenmesini ve kadın mücadelesini engellemek ifadelerini kullandı. Süllü, kadınların iş yaşamında, siyasette, yaşamın her alanında daha fazla yer alabilmesi ve görünür olması için kadın dayanışmasının önemine vurgu yaparak işbirliği çağrısında bulundu. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, kent merkezi ve ilçelerindeki mahallelerde görev yapan muhtarlarla iftar sofrasında bir araya geldi. Tepebaşı Belediyesi'nin Ramazan ayında geleneksel hale getirdiği iftar programları devam ediyor. Düzenlenen iftar programına CHP Eskişehir Milletvekilleri Jale Nur Süllü ve Utku Çakırözer, Seyitgazi Belediye Başkanı Uğur Tepe, Han Belediye Başkanı Erdal Şanlı, Eskişehir Muhtarlar Birliği Derneği Başkanı Hasan Güler, Tepebaşı Belediyesi Meclis üyeleri, kent merkezi ve ilçelerdeki mahallelerde görev yapan muhtarlar ile aileleri katıldı. Başkan Ataç iftar yemeğinde, kent ve kırsal ayrımı yapmaksızın bugüne kadar muhtarlarımızla her zaman el ele, kol kola çalışmalarımızı sürdürdük. Bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Belediyelerimizin güzel hizmet vermesi, çalışmaların aksamaması adına sizler çok önemlisiniz. Sizlerin destekleriyle en merkezi noktadan en uzak mahallelerimize kadar eşitçe ve kaliteli belediyecilik çalışmalarını Eskişehirlere buluşturmaya devam edeceğiz dedi.
Eskişehir'de Covid-19 bulaş riskini azaltmayı ve daha sağlıklı bir ortamda ders işlemek isteyen ilkokul öğrencileri dersliklerinin havalandırma süresini kendilerinin geliştirmiş olduğu hava kalitesi ölçüm cihazına göre belirlemekte. Eskişehir Yunus Emre İlkokulu 3. sınıf öğrencileri dersliklerde daha sağlıklı öğrenim ortamı oluşturmak için bir projeye imza attılar. Yunus'un Nefesi adlı proje çerçevesinde öğrenciler öğretmenlerinin tasarladığı ve montajlarını kendilerinin yaptığı hava kalitesi ölçüm cihazı geliştirdi. Sınıf mevcudunun 30'un üzerinde olduğu dersliklere yerleştirilmesi planlanan cihazlarla COVID-19 bulaş riskinin azaltılması hedefleniyor. Ortamdaki nem oranını, sıcaklığı ve havayı oluşturan gazların dengesini ölçen cihaz, hava kalitesinin bozulduğu anda uyarı veriyor. Uyarı ile birlikte ortamın havalandırılması gerekiyor. Öğrencilerin derslerindeki kazanımlarını pratiğe aktarabilmek ve robotik kodlama alanında bilgi sahibi olmalarını sağlamak için projeyi geliştirdiklerini anlatan okul müdürü İrfan Bakar, "Yapmış olduğumuz cihaz hava kalitesi ölçüm cihazı. Daha önce sınıflara yerleştirmiş olduğumuz karbondioksit ölçüm cihazıydı. Biz hava kalitesi ölçüm cihazı tasarladık. Cihazın 3D modellemesini öğretmen arkadaşlarımız yaptı. Bağlantılarının tamamını da öğrencilerimiz yaptı. Şu anda 8 tane montajı hazır ürünümüz var. İlerleyen zamanlarda mesafe ölçüm cihazı, dijital metre ve nabız ölçer gibi cihazları da yapacağız. Şu anda kurslarımız devam ediyor" diye konuştu. Haber 8'in sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.